Usta kalem Abdurrahman Dilipak'la üstadım. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
İyisiniz inşallah.
Her zaman olduğu gibi layık olduğumdan daha iyiyim elhamdülillah.
Elhamdülillah. Çok şükür, Allah'a hamdolsun. Şimdi ilk kez soruyorsunuz 5 yıldır.
Sizler de iyisiniz inşallah.
Evet, buradan müdavimlerimize duyuruyorum. 5 yıldır biz program yapıyoruz. Ben her programı üstadım nasılsınız diye açıyorum. Siz kendinizle alakalı durumu izah ediyorsunuz. Bir kere sormamıştınız siz nasılsınız diye.
Ben sadece şükre vesile olsun diye.
Ya işte böyle işte 5 yıl sonra olsa da çok şükür.
Ya sağ olun. Tamam, demek ki burada yine ben hemen üstüne çıkayım. <laughs> Niye beni daha önce uyarmadın ki 5 yıl geciktirdin?
Eyvallah.
Çünkü sen nasıl dostsun?
Evet ya, doğru.
<laughs> Evet.
Yani tabii bizim iyiliklerimiz, sevdiklerimizin ve değer verdiğimiz şeylerin iyilikleriyle doğru orantılıdır her zaman.
Hı hı.
Şahsi mücadelesi, derdi ve davası olan insanların yeri değildir bu kürsüler. O bağlamda sizin biz elhamdülillah deyişiniz üzerinden mevcut gidişata her türlü zor şartlara rağmen umut var olduğumuzu anlamak için.
Ya ben o zor şartları da çok fazla önemsemiyorum.
Niye?
Yani arkında Firavun ordusu, önünde deniz. Herhalde ondan daha zor bir şart yoktur.
Yani çok zor.
Hadi ya da 7 yaşındasın, belden yukarın çıplak ve bir tuzlu su kuyusunda bir gece yalnız başınasın. Yani
Kardeşlerin dövmüş, seni kuyuya atmış.
şimdi bundan daha zor nasıl olabilir? Ama Allah'ın kolaylaştırdığından daha kolay, zorlaştırdığından daha zor bir hadise yoktur.
Yoktur.
Bir de Hazreti Ömer'in bir sözünü hatırlıyorum. Eğer ben yanılırsam beni düzeltmeyen insan benden uzak dursun. Çünkü onda hayır yoktur diyor. Eğer o beni düzeltmek için bir söz söyler ve ben ona suratımı asarsam o benden uzak dursun. Çünkü bende hayır yoktur.
Bugün bu, yani siz bunu çok sık kullanıyorsunuz. Bu Hazreti Ömer'e ait bu şeyi, ifadeyi. İmajını yapmışlar. Yani ben de bugün arkadaşlara yolladım bunu. Yanlış yaptığımızda bizi uyarmazsanız sizde hayır yoktur. Uyardığınız halde sizi dinlemezsek bizde hayır yoktur. 40 kere söylüyoruz. Diyoruz ki ya bak şu konuda şu noktaya dikkat etmeniz lazım. Oradan gelebilecek her türlü tehlikeye karşı tedbir almamız lazım dediğimiz halde diyelim ki bununla alakalı uyarılara uyulmuyor. Yani göz ardı ediliyor, kulak asılmıyor. Bir değil, iki değil, üç kere, dört kere, beş kere. Sonradan hani sizin susma orucu tutma ifadeniz üzerinden hani hakikatin kıymetini ve izzetini, değerini korumak adına mıdır o susma oruçları mesela?
Olay yok.
Sadece bu konu üzerinden değil, genel olarak.
Yani bazen sözün bittiği yer oluyor.
Hı.
Sözün değeri olmuyor. Hani Gözleri var, görmüyorlar, kulakları var, duymuyor, kalpleri var, hissetmiyor. Ayet öyle diyor, söylesen de bir, söylemesen de bir. Kalpleri kilitlendi artık, onu mühürlendi. Şimdi böyle bir noktada konuşup durmanın da bir faydası yok. O, kellim kellim la yenfa <clears throat> diye.
Ne demek?
Ya söyle söyle faydasız. Yenfa faydası yoktur. Böyle bir noktaya taşınmamak gerekiyor. Ama bir yanlış oluşmaya başladığı zaman o yanlış ortaya çıkınca bu gizliyse zaten haberimiz olmaz ve topluma yayılmaz. Ama bir yanlışlık toplumun önünde tekrar tekrar işlenmeye başlanırsa bu toplumun zihninde meşruiyet kazanır yanlışlık. Orada hemen heyet-i nasuhanın devreye girip nasihat etmesi ve onları bu yanlıştan vazgeçmeye çağırması ve hatta onu tecrit etmesi. Çünkü bu mikrobun, bu hastalığın yayılmaması için onları tecrit etmek gerekiyor. Onları yanlış yaptıklarının toplum bilip onlardan uzaklaşması gerekiyor. Eğer onlarla beraber olmaya devam ederseniz Allah'ın yardımı size ulaşmaz. Yani zalimler, kafirler, münafıklar, fasıklar topluluğuyla eğer iç içe yaşamaya devam edersek orada bir sorun var demektir. Şimdi burada bir başka şey, eğer nasihat boyutunu aşıp arsızlığa, şirretliğe gelmiş ve saldırıya geçmişse onlara karşı açıkça direnmek, elle, sözle, kalbimizle onlardan uzaklaşmamız gerekiyor. Ve bu işler sonunda tekrar kavgayla sonuçlanmaması için hakemliğin arasını bulun diye bir ayet var. Her iki tarafa nasihattan sonra onların aralarını bulup tekrar yolumuza devam etmemiz gerekiyor. Adalet mülkün temelidir. Adalet yoksa barış teslimiyettir. Adalet ve barış yoksa hiçbir hürriyetin pratik anlamda gerçekliği yoktur. O bir illüzyondur. İşin ilginç yanı, <laughs> ben bugün gelirken iki tane adaletle ilgili kitap aldım. Bir tanesi Allah ve Adalet Bize Yeter. Bu Mustafa Kuran diye bir avukat arkadaş. Oldukça ilginç bir, tabii ben çok önceden tanıyorum kendisini. Bu Doktor Nurettin Nebati var, Maliye Bakan Yardımcısı. Onun dayısı.
Biz konuk almıştık Nebati Bey'e.
Evet. Evet, yani bu kitabın adını da şuradan almış.
Milletvekillerinden.
Şüphesiz Allah adaleti, iyilik yapmayı, yakınlara yardım etmeyi emreder. Hayasızlığı, fenalığı ve azgınlığı da yasaklar. O düşünüp tutasınız diye size öğüt verir.
Cuma namazındaki ayet.
Evet. Yani burada kendisiyle ilgili anlatılanlara baktığımızda yani birçok tanıdığımız kişinin avukatlığını yapmış. Said Nursi de bunlardan bir tanesi. Kadir Mısıroğlu bunlardan bir tanesi. İlginç bir kişilik. Bu kendi Hatıralarını anlatıyor burada.
Adalet arayışı üzerinden.
Adalet arayışı üzerine. Bu da soldan bir çalışma. Sağlığın Karanlık Yüzü diye Uğur Yılmaz'ın ve kitabın hemen girişinde çok ilginç ve önemli bir not var. Sağlık kuruluşları insan sağlığı için büyük bir tehlike haline gelmiştir. Tıbbi uygulamalar üzerinde mesleki denetimin sakatlayıcı etkisi bir hastalık boyutuna ulaşmıştır.
Evet.
Evet, bu Ivan İliç'in bir sözü. Bu ilginç, yani bir doktorun hatıraları değil. Yani burada adalet var, burada sağlıkla ilgili daha önce de okumuştuk hatırlarsanız geçen hafta. O da diyordu ki bu Bill Gates'in dedesiydi sanırım. Sağlık ve gıda üzerinde çalışmak, misyoner örgütler üzerinde çalışmaktan daha etkili bir yoldur diyordu. Bu da bir tıp adamının özellikle 1960'tan sonra sağlık üzerinden toplumun nasıl dönüştürüldüğüyle ilgili mesleki hatıraları değil.
Hı hı.
Yani sen biraz önce Fulbright'tan filan bahsettin. İşte eğitim üzerindeki dönüşüm, siz yediğiniz şeylerin sonucusunuz, ürünüsünüz. Bütün hayatınız onunla ikame ediyor, devam ediyor. Yani cinsiyetinizle bile oynayabiliyorlar. Şimdi biliyorsun bir de temiz et diye sentetik et getiriyorlar.
Evet, yapay et.
Bu da ilginç bir şey. Sağlık üzerinden bir toplumun nasıl dönüştürüldüğünü anlatan sol gelenekten gelen bir tıp adamının burada insana karşı, burada fıtrata karşı adaletsizliğin hikayesi anlatılıyor. Bu seküler bir göz, bu da dindar bir göz. İşin ilginç yanı artık herkes bu kirli oyunun farkına varmaya başladı. Aile dağılırken ailenin dindar aile şu bu oldu bakılmıyor artık. İnsan çözülüyor. İnsanın temel yapısı üzerine bir tehdit söz konusu artık. İnsani refleksle yavaş yavaş bir kıpırdanmanın başladığını görüyoruz.
Zaten Müslümanları daha çok ön plana çıkartan Batılıların özellikle Orta Çağ denilen zaman dilimlerinde vebayla, taunla bir sürü salgınla uğraşırken İslam coğrafyasında bunların hiçbir sorun olmaması, İbn Sina gibi hekimlerin bunu yazdıkları eserlerle İslamca, İslami literatüründen kazanılan kazanımlarla toplumları yönlendirmesi, yani Kur'an'ın insan sağlığına bakışı, Kur'an'ın aileye bakışı üzerinden bizi merkeziyetçi
Tabii yani ibadetimizin şekli bize, bizim orucumuzun, namazımızın hepsinin ayrı bir anlamı var. Ve Kur'an'da yediğimiz, içtiğimizle ilgili birçok düzenlemeler var. Şimdi burada adalet arayışı, bakın ben hiç mahkum olmadım, hapse girmedim diyorum ama hiç mahkemeye gitmeden yargısız bir infazla bir yıldır, yani 70 yaşını geçen bir kişi olarak yargısız infazla mahkum edildim.
hiç karşılaşmamış.
Yani sosyal aktivitelerimin hepsi sanki yani tarassut altındayım, gözetim altındayım. Şartlı tahliye edilmiş gibi dışarı çıkıp geliyorsunuz.
Size öyle hissediyorsunuz.
Ve cezalandırma artık sadece yargı yoluyla değil, hele hele bir de çip takarlarsa kafamıza. Bu arada şunu söyleyeyim, Sağlık Bakanlığı çevrelerinden edindiğim bilgiye göre o hani bileklik takacaklardı, çipli bileklik ve ses yüz tanıma, ki bunun içinde çok kötü örneklerini görüyoruz. Özellikle Doğu Türkistanlılara karşı bir tecrit operasyonunun parçası olarak yapılıyordu. Bu Türkiye'de de gündeme gelmişti. Bakanlık bir süre önce bu projeden vazgeçmiş. Bu da güzel bir haber.
Tabii yani birçok yerde de HES kodu olmadan artık belirli yerlere girememede, evet, gibi bir haber de geldi.
O da kötü bir haber. Yani bakanın açıklamasına göre de 2019 yılındaki ölü sayısı 2020'den daha fazla. Yani Covid bir pandemi mandemi yok.
Yani o video,
O tabii başka bir maksatla bunu söylüyor ama sonuç ortada. Yani bu kadar baskıya rağmen ki yeteri kadar oksijen alamıyorsunuz, psikolojik baskı altındasınız, stres altındasınız, uyguladığınız aşıların yine biliyorsunuz AstraZeneca 3 haftalığına ertelendi.
evet, Almanya, İtalya, Fransa durdurdu.
mRNA konusunda tabii yani bu kadar tehlike, yanlış politikaya rağmen maske mesafe diye insanların yakında her tarafta herkes birbirini bir tehdit, bir mikrop yuvası gibi görüyor ve herkes de mikrobu o maske dediğiniz şeyle her tarafa bulaştırıyor. Buna rağmen ölüm sayısı bir önce, zaten biz onu da başından beri söylüyorduk ve hala söylüyoruz işte, aslında mikrop izole edilmedi. PCR testleri yanlış. Bu anlamda da hiçbir aşı ya da ilacın pratik bir anlamı yok. Pandemi olmadan bu kadar tedbirin de bir anlamı yok ama hala bir şekilde bu sürdürülüyor. Ben artık bugünkü yazım Akit'te çıkan, yarın da devam edecek olan biraz ironik bir yazıydı.
Çok güzel. Covid bir din midir diye sordunuz ve adeta mevcut uygulamalarla hani İslami uygulamalar arasında bir kinayeli kıyas yaparak dediniz ki mesela Covid öyle bir süreci getirdi ki bize adeta tırnak içinde bir din gibi emir ve yasakları var.
Din mi? Evet. Ya da din, evet.
Nedir? Mesela bu bir kere tesettür zorunluluğu var.
<laughs> Yani de doktorlara falan tulum giydiriyorsunuz.
Hem de evet yani burkalı.
Ya burka, bu tam burka. Burkadan da öte. Evet.
Maske üstü maske. Yetmiyor plastik maske. Kafa göz her yer kapalı. Tesettür şart burada. Covid sentetik dininde tesettür gibi bir şart var.
Şimdi bu bilgilerin hepsi bana izleyicilerim tarafından parça parça aktarılan şeyleri not ettim. Böyle bir hepsini bir araya.
Mesela burnunuzu yüzünüzü kapatmak zorundasınız. Abdest alır gibi hijyen isimli bir tanrıya adanmış kolonya ya da bir kimyasal sıvıyla ıslatmak zorundasınız ellerinizi. Yani hakikaten bugünkü yazıyı okumayanlar varsa değerli izleyenler yeniakit.com.tr'den
Yarın da devam edecek o farklı bir şekilde.
mutlaka okuyun. Dilipak'ın Twitter sayfasında da vardır. Yani biz buradan anlatmayalım. Siz keyifle yayından sonra mutlaka okuyun o yazıyı. Cidden kinaye ve ironi dolu ama hala mesela Başkan Erdoğan ya az önce yine konuşmasının sonunda işte maske, mesafe ve temizlik kurallarını özellikle hatırlattı. Tabii hani devlet yönetmek bu iradede olmanın sorumluluklarıyla hani vatandaş yani Diyar-ı Dicle'de bir kurt aşırsa bir koyunun hesabını ben nasıl vereceğim diye düşünen Ömer radıyallahu anh.
Kurt aşırsa bir koyunu,
Şimdi bu günümüz Türkiye'sinde yaşasa o hesap verme ruhu ve bilinci üzerinden ya bir Müslüman yani bu topraklardaki bir vatandaş hastanede ola ki bir ihmalden bir sorundan dolayı ölse Allah bunun hesabını bana sorar. Kaygısı taşımak kadar güzel bir şey var mı? Yani bu kaygı bazen insanı evet
tamam ama burada din, akıl, ahlak mutlak çerçevelerdir ve şüpheli konularda da ferdin tercihinin esas alınması gerekir. Yani
ölçü şu: şüphe ettiğini terk et, etmediğine devam et. Fıkhın temel prensibidir.
genelde odur ama birisinin şüpheli gördüğünü ötekisi daha güvenli görebilir.
Görebilir.
O zaman da birbirimize dayatmamamız gerekir.
Tabii ki.
Çünkü bütün dayatmalar ilahlık ve Rablik içerir.
Hı.
Onun için yani buradaki benim asıl sorunum aşı olmak isteyen elini tutuyor değilim. Ama ben olmuyorum. O zaman benimle bu konuyu tartışmayın.
Evet, Yani bireysel anlamda kişilerin kendi tercihi.
Bireysel değil, kişisel anlamda.
Hayır, bireysel artık yeni konseptimiz, dilimiz, her şeyimiz yani gender üzerinden, evet.
Ha tamam, o zaman gender, din, ahlak ve gelenekten, hatta cinsiyetten bağımsız biyonik genomlar.
Her şeyden. Her şeyden bağımsız.
Tam bağımsız gerçekten <laughs> genom.
Şimdi üstadım çok şükür Cemre havaya düştü, suya düştü, toprağa da düştü. Artık bahar süreci başladı ama tabii eskiler demiş Mart kapıdan baktırır, kazma kürek yaktırır. Yani Mart'ın da o güzel esen bahar havasına hemen güvenmeyin. Soğuklar, zemheriler de bastırabilir üzerinden. Bu yaza yönelik, sıcaklara yönelik, o güzel günlere yönelik ki önümüzde bugün itibariyle Şaban'ın 3. gecesine girdik. Ramazan'ın da habercisidir. Yaza güzelliklere ve iyiliklere yönelik umut besliyoruz hepimiz.